Yaşamın yapıtaşlarını oluşturan süpernovanın erken evreleri ilk kez gözlemlendi. Enerjisi biten yıldızların patlamasını ifade eden süpernova öngörülemediğinden bugüne kadar bilim insanları, patlama sona erdikten sonra yaptıkları gözlemlerle süreci anlamaya çalışıyordu. Ancak yaklaşık bir yıl önce İsrail'deki bir grup araştırmacı patlamanın dünyaya ulaşan ışığını şans eseri gözlemleyerek süpernovanın ilk evreleri hakkında veri topladı. Ömrünün sonuna gelen yıldız, Güneş'e denk bir kütle tükürdü. Messier 101 adlı komşu bir galaksideki kırmızı üstdev yıldız patladığı sırada galaksiyi izleyen amatör bir gökbilimci araştırmacılara haber verdi. Weizmann Bilim Enstitüsü'nden araştırmacılar da teleskoplarıyla patlamanın ilk evrelerini belgelemeye başladı. Daha sonra NASA'ya ulaşılmasıyla Hubble Uzay Teleskobu devreye sokuldu ve bu sayede patlamadan gelen, atmosfer tarafından engellenen ultraviyole ışık erken aşamada gözlemlenebildi. Aslında ağır elementlerin oluştuğu kozmik fırını, onlar oluşurken görüyoruz. Bunu yaşanırken gözlemliyoruz. Bu gerçekten eşsiz bir fırsat. İlk kez bir süpernovayı, patlayan yıldızın gömülü olduğu çöküntü maddeden süpernovanın ışığı çıkarken yakından takip edebildik. Dev yıldızın patlamadan sonra arkasında bir kara delik bıraktığına işaret ediyor. Ultraviyole verileri, yıldızın başlangıçtaki kütlesiyle patlama sırasında uzaya fırlattığı kütle arasında tutarsızlık olduğunu gösteriyor. Patlamadan sonra geride bir kara delik kaldığından şüpheleniyoruz, daha önce orada olmayan, yeni oluşmuş bir kara delik. Patlamanın kalıntısı bu. Yıldızın kütlesinin bir kısmı merkeze doğru çökerek yeni bir kara delik yarattı. Süpernovanın baştan sona bir tür parmak izini oluşturulmasının, yaklaşan süpernovaların gerçekleşmeden önce tespit edilmesini sağlayacağını da umuyor.